Sirkeler kuruldu. Elmalar karıştırıldı. Belki iki hafta, bilemedin üç haftaya yakın karıştırıldı. E, on beş yirmi, yirminci güne geldiğinizde üzerinde ana tutmaya başladı bir sabah geldiğinizde. Bu anayı feda edeceğiz mi? Tabii ki edeceğiz. Eğer bu elmalara bu anayı, bu sirkeyi teslim ederseniz bu elmalar bu sirkeyi küflendirir. Sirkenizi çöpe atarsınız. Sakın bu elmaları sirke yüzeyinde bırakmayın. Bu anaya kıyıyorsunuz, geçici anaya kıyıyorsunuz ve karıştırmaya devam ediyorsunuz. Birkaç gün daha karıştırırsanız zaten bu üzerindeki birkaç tane elma da çöker. Eğer hala bu elmalar çökmüyorsa bunlar inatçı elmalardır. Bu elmaları arkadaşlar kaşıkla, kaşıkla ne yapıyorsunuz? Alıyorsunuz hangi elmaysa işte onları alıp dışarı atıyorsunuz. Sirkenin ana oluşumuna izin veriyorsunuz. Sirkenin ana oluşumu on beşinci günden sonra başlar. Bazen yirmi oluyor. Sirkenin havanın sıcaklığına bağlı arkadaşlar. Ben Mayıs ayında bu sirkeyi yaptığım için anası on beşinci güne yakın oluşmaya başladı. Yalnız bu yalancı analar dediğim videoya dikkat edin. O videoyu bir kere izleyin. Yalancı analara kanmayın. Bu elmalar sizin sirkenizi küflendirir. Sakın sirke üzerinde elma kalmasına izin vermeyin. Anayla elma aynı ipte cambazlık yapamaz. Anayla elma aynı ipte oynamaz. Bu kadar söylüyorum. Evet, bu videomun ismi de bu olsun. Anayla elma aynı sirkede olmaz. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar yeni videolarımda buluşmak dileğiyle beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.